Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bugün. Börek tadında poğaça yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak suyumu koydum. Bir su bardağı sütümü koyuyorum. Bir tatlı kaşığı mayamı koyuyorum. Yeterince tuzumu koyuyorum. Üzerine ununu ilave ediyorum. Bunu şimdi ben böyle bir hamur yapacağım. Hamurumu tezgahıma aldım. Güzel bir yumuşak, çok da yumuşak değil, çok da ele yapışmayacak bir hamur elde edeceğim. Evet, böyle bir hamur elde ettim. Hamurumu yaptıktan sonra bir beş dakika daha iyice yoğurdum. Hamuru yoğurmak çok önemli. Bunu şimdi sekiz eşit parçaya böleceğim. Hepsini böyle yapacağım. Hemen böyle bezelerimi aldım. Altına un serpiyorum. Bezelerimi alacağım, bir on dakika dinlendireceğim. Mayalanmayı beklemiyorum. Üzerinde kapatıyorum. on dakika mayala bekletiyorum dinlenmesini. Bezemi aldım. Şimdi ben bunu açacağım. dört tane bezeyi açacağım. Sofra bezini sereceğim. Üst üste hepsini bir anda yapmam lazım. O yüzden çok da güzel açılıyor. Bu arada un serpiyorum yapışmasın. Biraz böyle çok da kuru hamur olmadığı için yapışabiliyor. Büyüteceğim elimden geldi. Hamurumu böyle incecik açtım. Elimden geldiği kadar.
Şimdi ben bunu yarım çay bardağı ayçiçek yağı koydum. iki yüz gram da ister tereyağı ister sana yani evinizde Allah ne ki vermişse onu kattım, erittim. Şimdi güzelce bunun her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Eski usul. En güzel böyle bir fırça. İkinci yufkamı da seriyorum. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Elektrik kesildi, bir daha geldi. Yanlarını aynı alayım. Yanları eşit olsun. Bunu da aynı şekilde yağlayacağım. Hepsini dört tane üst üste böyle yağlayacağım. Evet, dördünü de aynı şekilde yaptım. İki böyle katlıyorum. Tam ortalayacağım. Buralarını da çekiştirin. Düz olsun. Yağımı da sürdüm. Bunu da buraya katlayayım. Ben şimdi bunu tabağıma alacağım. Bu biraz dinlensin. Evet, şimdi ben bunu istediğim kıvama geldi. Tabağımdan alıp açıyorum. Yağ dondu. Buzdolabına da koymadım.
Böyle açtım. Şimdi ben bunun içine peynirimi koyacağım. Patatesli de yapabilirsiniz. O kendi isteğinize bağlı. Arkadaşlarım, beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ama bir beğeni yaparsanız, bir izlerseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi bunu böyle bu şekilde katladım. Bunu da bu şekilde zarf gibi buralarını iyice bir sıkıştıralım, açılmasın. Ben bunu birazcık açacağım, çok açmıyorum ama. Bunu bu kadar açtım. Şimdi ben bunu böyle bir kesiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle nokta şekli oluyor. Daha da güzel oluyor. Böyle bir de buradan kesiyorum uçlarından.
Şimdi ben bunu tepsime alıyorum. Bunu biraz küçük kesmişim ama bunları böyle tepsime yerleştiriyorum. İsterseniz biraz daha küçük yapabilirsiniz. İsterseniz büyük yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Bunları tepsime yerleştirip diğerini de açacağım. İyice kesememişim. Evet arkadaşlar, poğaça, börek poğaçalarım hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Poğaçalarım bu şekilde oldu. Kesme poğaça. Börek tadında.